An gelir paldır küldür yıkılır bulutlar. Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet. O eski, o eski heyecan ölür. An gelir biter muhabbet, çalgılar susar, heves kalmaz, şataravan ölür. Şarabın gazabından kork. Çünkü fena kırmızıdır. Kan tutar, tutan ölür. Sokaklar kuşatılmış, karakollar taranır, yağmurda bir militan ölür. An gelir ömrünün hırsızıdır, her ölen pişman ölür. Hep yanlış anlaşılmıştır, hayalleri yasaklanmış. An gelir şimşek yalar masmavi dehşetiyle siyaset meydanını. Direkler çatırdar yalnızlıktan, sehpada Pir Sultan ölür. Son umut kırılmıştır kaftanın ardındaki. Ne selam artık ne sabah. Kimseler bilmez neredeler namlı masal sevdalıları. Evvel zaman içinde kalbur saman ölür. Kubbelerde uğuldar baki, çeşmelerden akar Sinan. An gelir la ilahe illallah, Kanuni Süleyman ölür. Görünmez bir mezarlıktır zaman. Şairler dolaşır saf saf tenhalarında şiir söyleyerek. Kim duysa korkudan ölür. Tahrip gücü yüksek, saatli bir bombadır patlar. An gelir Attila İlhan ölür.